BOZAĞAÇ Yörük Şenlikleri için toplandık. Mustafa Kemal Paşa'nın çok özel bir noktasında mesire alanındayız. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Bugünün anlam ve önemini öncelikle hoş geldiniz diyerek kendisini tanıyalım. Bakalım bize neler anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz. Ali İbrahim Kuzucu ben. BOZAĞAÇ bölgesinden Uğurlupınar Köyü eşrafındanım. Kendim sanayiciyim. Hem Bursa'da hem Mustafa Kemal Paşa'da yatırımlarım var. Biz de yıllar önce bu BOZAĞAÇ şenliklerini başlatma anlamında ilk meşale yakanlardanız. 99 yıllarından. 2007'ye kadar bir fiil katıldım ben de bu etkinliklere. Hem sponsorluk anlamında diğer konularda da. Daha sonra tabii ki yönetimler değişti. Bazı gelişmeler oldu. Şimdi ben zaten bir de güreş tarafım da var benim. Yıllarca çalı güreşleri hem ağalığı yaptım, hem sponsorluğu yaptım, hem tertip komitesinde bulundum. İnsanları seviyoruz. Yani insanların mutluluğu olması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Yani görüyorsunuz ülkemizde çok acı üzücü şeyler oluyor. Pandemilerdir, diğer hastalıklardır, ne bileyim bazı trafik kazalarıdır. İnsanların da yılda bir kere de olsa bu tür şenliklere ihtiyacı vardan hareket ediyoruz. Bu anlamda destek vermek lazım. Bu etkinlikleri düzenleyen başta başkan olmak üzere yönetim kurulu ve diğer katkı koyan herkese çok teşekkür ediyorum. Yani görüyorsunuz ileriki saatlerde belki de Bursa protokolü veyahut da Kemalpaşa protokolü burada olacak. Kendilerini en güzel şekilde ağırlamaya çalışacağız hayırlısıyla. Yani destek verenlere tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, bu arada 22.si düzenleniyor. Yani 22 yıldır, yıl 2024, 2002 yılında başlamış diye düşünüyoruz. O yıldan bu yana geleneksel olarak devam ediyor.
Burada 2002'de başladı. Daha önceleri de bu Sincan Sarnıç tarafında da yapıldı. Sarıcılar Deresi'nde. 2 yılda orada yapılmıştı. Ama biz burada kendi yerimizde başladık yani bu işi devam ettirme. Çok da güzel de oldu. Ormandan bu yeri o zamanları 49 yılında almıştık. Daha sonra da elimizden gitti burası. Tabii yönetimler değiştikçe sahiplenmeyince başkaları sahipleniyor diyelim.
Peki buradan bizleri izleyenlere, canlı yayında bizleri takip edenlere, misafirlerimize burasıyla ilgili daha neler söyleyebiliriz?
Burasıyla ilgili ya aslında burasının havası güzel. Yani ormanı meşe. Yani meşe ağacının değeri hem dayanıklılık anlamında hem kültür anlamında çok değerli. Yani bakın bu tür meşe olarak mesela ülkemizin çok yerinde yoktur. Bulunmaz bir nimet. Ön üzerinden Mustafa Kemal Paşa yolu geçiyor. Alt tarafta zaten mesire alanları var, alabalık tesisleri var. Bunun yanında Unçukur'unda göle bakan manzaraları var. Zaten bütün bu 10 tane köy dediğimiz BOZAĞAÇ, herkes herkese hısım, akraba. Yani bu tür etkinlikler daha çok iletişimi Tanışmayı bağlıyor. Onun için yani kaynaşmak, paylaşmak güzel şey diyorum. Yani bunları çoğaltmak lazım, geliştirmek lazım. Biz de bu konuda elimizden geleni yapabiliyorsak ne mutlu.
Bu arada 4 gündür devam ediyor. Bugün son ve kapanış günü. Develerle yürüyüşler yapıldı. Sembolik yürüyüşlere imzalar atıldı. Çok özel devlet protokolü katıldı. Siyasiler katıldı.
Ben şimdi sanayici kimliğim olduğum için o tür etkinliklerde pek bulunmak istemiyorum. Yani o tür etkinliklere katılanlar arkadaşlar var. Onları da tebrik ediyorum.
Tabii çok coşkulu geçtiği söyleniyor.
Evet, ben de medyadan takip ettim. Yani takdir ettim hepsini, tebrik ettim.
Evet, biz röportaj için sizlere teşekkür ederiz. Başarılar dileriz efendim. İyi ki varsınız diyoruz.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.